Bir sohbet sırasında çekilen bu görüntü aslında bu Şangay e, zirvesine damga vurdu diyebiliriz. E, koyu bir sohbet olduğu anlaşılıyor.
Türkiye'nin enerji kaynakları için en güvenilir tedarik güzergahlarından biri haline geldiğini vurguladı. Türk akımı üzerinden Avrupa'ya gaz sevkiyatının kesintisiz devam ettiğini söyledi.
Türkiye en batıdaki Asyalı, en doğudaki Avrupalı olarak müstesna bir konuma sahiptir.
Bu videomuzda anlatacaklarımızı çok dikkatli dinleyip geçmişten bugüne gelen olaylarla beraber bugünü mukayese etmenizi önemli rica ediyoruz. Kırılma noktası iki bin iki. Devlet, daha doğrusu derin devlet aklı, yani Türk'ün beş bin yıllık devlet ve imparatorluklar geleneğinden gelen bir anlayışa sahip bu devlet yönetim anlayışı, dünyanın hiçbir devletinde olmayan bir devlet anlayışıdır. Siyasetnameyi yazan bir Türk ve o siyasetnameyi bugün kullanıp da devlet yöneten yabancılardır. Bugün açık ve seçik bir şekilde bunu görüyoruz. Batı ileride, Amerika ileride ama Türkiye niye geride? yirmi yıl önce söylenen kelimeler bunlardı. Peki tersini düşünelim. Türkiye değil de Almanya'nın başına üç dört tane örgütü bela edelim. Savunma sanayinde herhangi bir şey üretmesine izin vermeyelim. Araba üretmesine izin vermeyelim. Hepsini onlara biz satalım. Gittiği her yerde de karşılarına engel koyalım. Hatta Almanya'nın içerisine aparatlar yerleştirerek hükümetini bile ele geçirme noktasına gelelim. Biz izleyenlerimize soruyoruz. O Almanya kaç sene ayakta durabilirdi? Bunları daha çeşitlendirebiliriz. İsviçre'ye aynısını yaptığımızı varsayalım. Ya da Amerika'ya. Düşünsenize, Amerika'da bütün eyaletleri ayağa kaldırıyorsunuz. Bütün parayı Amerika'nın içine harcıyorsunuz ayaklandırabilmek için. Üstüne bir de üç dört tane örgütü bela ediyorsunuz. Bir sene bile dayanabilirler miydi acaba? İşte bazıları şunu düşünse de biz bu kadar sene neden bir şey yapamadık? Halbuki savaşa girmedik, bir şey olmadı. Ama adamlar aldı başını gitti. Hayır, yanlış düşünüyorsunuz. Biz aslında her gün savaştık. Adı koyulmamış bir savaşlar silsilesi yaşadık. Hem ekonomik, hem siyasi, hem de askeri anlamda. Ama bunu kimse anlayamadı. İşte dedik ya, kırılma noktası iki bin iki. O kırılma noktasından önce de eğrilmesi var. O eğrilmesi de bin dokuz yüz seksenlere kadar dayanıyor. Yani hazırlıklar seksenli yıllarda başlıyor. Derin devlet aklının müdahale vakti iki bin iki yılıdır. Akabindeki yaşadıklarımız şeytana külahını ters giydirebilecek şekildeki olaylardı. O kadar badireler atlattık ki bu badirelerden bir tanesini Avrupa devletlerinin üstüne musallat etseniz ilk önce milleti ayağa kalkar, İkinci gün hükümeti devrilir, üçüncü günde devlet tamamen ortadan kalkardı. Ama biz bunların hepsini atlatabilecek kudrete sahip olduğumuzu bizzat ispatladık. Sebebi de o Türk'ün beş bin yıllık teşkilatının kadim devlet yönetim anlayışıyla oldu. Siz devleti boş zannedersiniz ama o devletin bir sahibi var. Şimdi gelelim bugüne. Hastalık sürecinden sonra dünyanın şekil değiştireceğini, resetleneceğini söyleyen güçler binbir tezgah ile dünyanın üzerine gitmeye başladılar. Dünya devletleri içerisinde de en büyük hedefte olan devlet Türkiye. Türkiye işte o kadim devlet aklıyla daha önce de söylediğimiz gibi dünyayı resetleme yolundaki kurdukları bütün oyunları sessiz ve sakin bir şekilde sanki onlarla birlikte hareket ediyormuş gibi görünerek bu oyunları bir bir bozdu. Son olarak dünyada çıkartılmak istenen gıda krizi oyunuydu. Tahıl koridoru ile bu da bozuldu. Gıda oyunu bozulduktan hemen sonra hedefte olan Türkiye'nin üzerine o güçler Amerika eliyle gelecekti. Bunu size defalarca anlattık. Türkiye'yi sıkıştıracaklar. Gerekirse bir savaşın içine soktuktan sonra bütün paganist yapı yani Avrupa, Amerika birleşecek. Türkiye'ye uyguladıkları ambargolar ile Türkiye'nin ekonomisini çökertecekler. Çünkü cephede savaşamayacaklarını biliyorlar. İster Amerika, ister Yunanistan, ister Fransa, isterse de hepsi birleşip gelse Türkiye'yi sahada hiçbir devlet yenemez. Bütün dünya bunu çok iyi biliyor. Türkiye'de en büyük ekonomi oyunu olduğunu bildikleri için ilk önce Türk Birliği'ni kurma yolunda ilk adım olarak Türk Konseyi kuruldu. Diğer bir adıyla Turan Birliği. Ancak bu birliği ayakta tutabilmek için çevre devletlerin de bu birliğe destek sağlaması gerekiyordu. Burada da en büyük rolü Kazakistan oynadı. Eski Rusya'nın dağılmasıyla beraber sınır anlaşmalarını yapabilmek için Şangay Beşlisi bir araya getirildi. Ardından bu sayı dokuz devlete çıkartıldı ve ismi de Şangay İşbirliği Örgütü olarak değişti. Doğalgaz bu birliğin elinde. Petrol deseniz azımsanmayacak kadar çok. Teknoloji üretimi deseniz yine bu birliğin üyelerinin içinden çıkıyor. Üretim gücü deseniz ona keza. Kısaca çok büyük bir ekonomik gücü teşkil ediyor. Türkiye bu platformda Türk devletleri eliyle aktif rol almaya başladı. Bu birliğin içine resmi olarak girmeyeceğiz. Ama NATO'dan da çıkmayacağız. Avrupa Birliği'nden de elimizi çekmeyeceğiz. Asya ve Avrupa'yı birleştiren odak noktada Joker kartı olarak yerini aldı. Evet, yanlış duymadınız. Tam bir Joker kartı.
Türkiye en batıdaki Asyalı, en doğudaki Avrupalı olarak müstesna bir konuma sahiptir.
Ancak parantez içerisinde belirtirsek bizim anlayış tarzımıza göre Türkiye daima Türk devletlerinin olduğu yerde yer alır. Ancak ne Avrupa ne Amerika dışlanmadan dengeli bir şekilde siyaset yürütülecek. Türkiye'ye en son yapılan haksızlıklarla verilmeyen uçaklar, F otuz beşler, F on altılar ve Türkiye'yi Adalar Denizi'nden Amerika'nın sıkıştırması sonucu bütün Şangay devletleriyle de anlaşmalı olarak Dünyaya bir gözdağı son iki gündür verildi. Şu anda gördüğünüz fotoğraf rastgele çekilmiş, alelade çekilmiş bir fotoğraf değil. Her şey önceden planlanmış. Bu fotoğraf Avrupa ve Amerika'ya Şangay topluluğu olarak verilen Türkiye mesajı. Erdoğan yüksekte duruyor, Putin, Lukashenko, Reisi dahil neredeyse bütün devletlerin başkanları bir araya gelmiş, hepsi pür dikkat Erdoğan'ı dinliyor. Bu aslında bir mesaj fotoğrafıydı. Özellikle bu kare seçilerek dünyaya servis edildi. Yani Şangay Birliği Türkiye'yi en önemli konuma oturtup arkasında duracağız ve Türkiye ile Türkiye'nin yapacağı girişimlerle Avrupa ile bağımızı sağlayacağız demiş oldu. Türkiye'nin fazla üzerine gelmeye kalkarsanız başta Türk devletleri olmak üzere Türkiye'nin arkasındayız. Bu fotoğrafın açılımı bu. Eğer teyitini isteyen olursa da başta Amerika, İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve Yunanistan medyasını takip etsin. İnanın bu fotoğraftan sonra kıyametler koptu. Hatta Amerika'nın Türkiye'ye karşı yaptırımlarının daha da artacağından bahsediliyor. Sebebine gelince Türkiye bu işbirliğinin resmi ortağı değil ve olmayacak. Ama bütün anlaşmalara imza atmış, tam bir uyumlu işbirliği içerisinde hareket edeceğim diyor. Üyeyim ama değilim. Bunun sebebi de Türkiye'nin NATO ve Avrupa ile işbirliğini bozmadan devam ettirmesidir. Bu birlikteliği Avrupa resmi çeker ya da Amerika tam anlamıyla karşı mı çıkar? Hiçbirini yapamazlar. Çünkü Amerika'da, Avrupa'da göbekten Asya'ya bağlıdır. Aynı zamanda bu kış eğer planlarda bir değişiklik olmazsa bu birliğin en önemli üyelerinden biri Rusya, Avrupa'ya çok büyük bir ceza kesecek. O ceza da doğalgazdır. Rus gazının Türk akımından Avrupa'ya kesintisiz aktığını Putin kendisi söyledi. Türkiye en güvenilir ortaklarımızdan birisidir dedi. Yani Avrupa'ya ceza keseceksek Türkiye ile birlikte keseceğiz. Türk akımı her zaman Türkiye'nin elindedir. Avrupa en ufak bir yaptırım yapmaya veya Türkiye'ye saldırmaya kalkarsa Türkiye'nin elinde inanılmaz büyük bir güç olmuş oldu. Bu güç de Türk devletlerimiz ve Şangay Birliği sayesinde olacak. Şu ana kadar size anlattıklarımızın çok karışık geldiğini biliyoruz. İşte bu karmaşayı düzenli bir şekilde bugüne kadar uygulayabilen bir devlet aklının olduğunu görüyoruz. En ufak bir hata yaptığınızda karşınıza onlarca devlet dikilmiş olacaktı. Öyle bir denge politikasıyla bugünlere gelindi ki bu politikaya hiç kimsenin aklı bile ermedi. Özellikle Yunanistan'da bugün çıkan gazetelere baktığımızda çok çok büyük bir panik sarmış vaziyette. Türkiye'nin gücünün zaten büyük olduğunu gören Yunanistan ve Amerika bir de üstüne bu fotoğraf servis edildiği anda artık dünyadaki dengelerin değiştiğini, her şeyin Amerika'nın elinde olmadığının fotoğrafıdır. Ve yine hatırlatırız ki bu işin başlangıç noktası Türk Konseyi'nin inşa edilmesiyle oldu. Özellikle geçtiğimiz sene İstanbul'da düzenlenen zirveyle Türk Devletleri Teşkilatı olarak yerini alması ve kadim bir akıl tarafından bütün Türk devletlerinin yönetildiğinin resmi olduğunu size anlatmıştık. İşte bugün Şangay zirvesiyle bunu bütün dünya tekrar görmüş oldu. Ve her şeyden önemlisi doğuda da batıda da, güneyde de kuzeyde de Türkiye'siz hiç kimse bir şey yapamaz, hiç kimse bir masa kuramaz.
Türkiye en batıdaki Asyalı, en doğudaki Avrupalı olarak müstesna bir konuma sahiptir.